Sarayın avlusunda rüzgar Osmanlı sancaklarını titrettiğinde genç sultan babasının sözlerini hatırlardı. İstanbul, ya ben onu alırım, ya o beni. Çocukluğundan beri matematik, astronomi, savaş teknikleri ve coğrafya çalışmıştı. Avrupa onu küçümsüyor, Bizans imparatoru ise onun bir çocuk sultan olduğunu sanıyordu. Ama Mehmet'in gözlerinde bambaşka bir ateş vardı. O sadece bir hükümdar değildi, tarihi değiştirmek isteyen bir iradeydi. altı Nisan bin dört yüz elli üç sabahı Osmanlı ordusu, iki yüz elli bin askeriyle Konstantinopolis'in önüne geldi. Surların ardında Bizans'ın elinde ise yedi bini aşmayan asker vardı. Şehrin üzerinde çanlar çalıyor, sokaklardan korku kokusu yükseliyordu. Bizanslılar gökyüzüne dua ederken Osmanlı safları sessizce diziliyordu. Mehmet atının üzerinde durdu ve komutanlarına baktı: bugün değilse hiçbir zaman. Yarın değilse hiçbir gelecek. Daha önce dünyada görülmemiş dev bir top vardı, Şahin. Ağırlığı bir fil kadar, gülleleri bir ev kadar büyüktü. Şehrin taş surlarına ateş edildiğinde Konstantinopolis'in toprağı titredi. Her gülle bir yıldız gibi düşüyor, Bizanslı askerlerin yüzündeki umudu yavaşça söküyordu. Görgü tanıkları o günü şöyle anlatır: surlar değil, zaman parçalanıyordu. Bizans'ın tüm güveni Haliç üzerindeki zincirdeydi. Osmanlı donanması bu demir duvarı aşamazdı. O sırada bir haber yayıldı. Savaş alanında yankılandı, gemiler karadan yürüyecek. Ama ertesi sabah dağların arasından gelen kürek sesleri duyuldu. Osmanlı gemileri yağlanmış kızakların üzerinde kayıyor, ağaçlar altında gölgeler gibi sessizce ilerliyordu. Bizanslılar gözlerine inanamadı. İstanbul artık sadece bir şehir değildi, kaderin kırıldığı yerdi. yirmi dokuz Mayıs sabahı top sesleri durdu. İlk kez sessizlik yayıldı. Mehmet atının üzerinde, ordusunun önünde durdu ve tek bir emir verdi: hücum. Tekbir sesleri gökleri yararken Osmanlı askerleri dalga dalga surlara tırmanıyordu. Kapılar kırıldı, zincirler parçalandı. Bizans İmparatoru on birinci Konstantin son kez kılıcını çekti. Kaybolan imparator, şehrin taşlarında sessizce yok oldu. Savaş bitmişti. Kan, ateş ve nefret hala havada asılı duruyordu. Fatih şehre girdi. Kimse konuşmadı, herkes onu izledi.
Ayasofya'ya yöneldi. Surların ardındaki dev kubbenin altında adımları yankılandı. Diz çöktü. Yerdeki toprağı avuçladı. Ve dedi ki, benim gayem ölümlü bir saltanat değil. Bu şehir insanlığın başkenti olacak. O gün Konstantinopolis artık yoktu. İstanbul doğmuştu. Güneş batarken, tarih altın harflerle şunu yazdı: yirmi bir yaşındaki bir hükümdar, çağları kapattı ve yenisini açtı. Tüm dünya, Fatih Sultan Mehmet'in adını ezberledi.